Saat agar dehu yansan da ama bu her işi uygun dikirin havalan kusur dağını utan kuan bismi kaptanı bu 500 zaten hamur ver Pedera da keşke ne ma. Hani ama tam da kahgiş gel yani. Ben gel hamuzu O çatı hamur Rabin de katış bukundu. Şu bursun da o zaman her türlü gel gel efana. Hani hamur bu adam ne gel efana.